Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Evet, çayımı demledim. Bugün, bugün menümüzde neler var biliyor musunuz? Bugün menemen yapacağız inşallah. Ama tabii ki her şeyden önce arkadaşlar makinem bulaşık dolu. Bunlar yıkandı ve yerine toplanması lazım. Ne kadar çok akşamdan kalan bulaşığım. Evet. Şimdi her şeyden önce makinemi boşaltayım. Rahat bir şekilde yemeğimi yapayım. Bugün kahvaltı türü yapacağım. Vallahi yemek yemek arkadaşlar. Yeniliyor esasında ama fazla da yenilmiyor. O yüzden birazcık menemen yapalım. Yine zeytin peynir çıkarayım ben. Çayımı zaten demledim. Ay arkadaşlar şu makineyi boşaltmayı hiç sevmiyorum ben ya. Hani şöyle bulaşık makinesi var, bulaşıkları yıkayan, çamaşırları yıkayan var. Bir de şu bulaşıkları toplayan bir şey olsa ya. Vallahi çok iyi olur. İğrenerek yapıyorum ben bu işi. Gel, <laughs> gelip o sesime mi geldi?
Hmm. Ne bağırıyor?
Makine boş. Makine çok mu bağırıyor? Yok, benim konuşma tarzım öyle biliyor musun?
Bir şey mi var?
Sen, senin de sesin hiç çıkmıyor. Senin de sesin hiç çıkmıyor.
Allah.
Ama benim konuşma tarzım öyle de makineyi hiç boşaltmak istemiyorum ama mecburum boşaltmaya. Çayı demledim ben.
Soğuk üşüdüm birden.
Oruçsun ya, ondan olabilir. Değil mi?
Allah yarabbim şükür.
Her zaman şükür.
Hı. Ay bir dakika, bunları kaldırmadım. Telefon diyor bu. Evet arkadaşlar. Bardakları öyle bir yerleştirdim ki resmen attım. Bakın. Hı. Ay topladım. Yamuk düzük koydum işte. Çok uzun baksanız arkadaşlar. Şu yukarı boyum yetmiyor benim, biliyor musunuz? Oradan bir şey alacağım zaman İbo'yu çağırıyorum. Yapacak bir şey yok. Boyum kısa çünkü. Ya esasında boyum kısa değil. İdeal boy bence. Bayanlarda. Çay çok hızlı kaynıyor. Tavam burada. Beklenen tava. Evet, o tavayı almak için işte boşaltıyorum buraları. Hadi buradan şimdi tekrar yerine koy. Bugün canım hiçbir iş yapmak istemiyor arkadaşlar. Hiç, hiç sanki neşem, keyfim yok. Böyle bırakıp içeri geçip uzanmak istiyorum. Bugün ruh halim çok kötü. Çok kötü. Şurada da hep torbalarım, alüminyum folyem, çöp torbası, kahvaltı torbası hepsi burada. Bunlar başka çekmeceye gidiyor. Bunlar yemek kaşıklarım.
Bak onu da yarım topladım. Çünkü hiç keyfim yok. Hiç toplamak istemiyorum. İçeri geçip uzanmak istiyorum. Havamız da çok güzel. Dışarıda Almanlar geçiyor. Niye ben böyle oldum arkadaşlar? Niye böyle oldum? Bak çayı kısaca ama açıyorum. Hadi ben şunları bir toparlayayım. Topladım arkadaşlar. Çok şükür. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Menemen. Ben İbo'ya bir sorayım mı o mu yapacak diye. Şuraya da patates hmm, kızartacağım. Ben bir İbo'ya bir bakayım. Belki menemeni kendi yapmak ister, bir sorayım. Ocaklarımı açtım. İbo, menemeni sen mi yapacaksın? Yok yani ben yaparım şey yaparsan. Olur dediğin. Tamam, yapıyorum. Evet, ben yapacağım. Ben yapacakmışım. Şöyle iki adet biberimi yıkadım. Şöyle sileyim de. Soğan koymuyorum İbo. Tamam. Bana bıraktı yani, ben nasıl yaparsam o şekil. Siz menemeni nasıl yaparsınız arkadaşlar? Soğanlı mı? Soğansız mı? Biz iki türlüsünü de yapıyoruz. İkisi de güzel oluyor.
Bir tane daha mı biber yıkasaydım? Bıçağım çok güzel kesiyor. Yeni aldım arkadaşlar bu bıçağı. Acayip güzel keskin. Çok güzel. Hı. Bence yeter. Menemeni tek İbo yiyecek. Bugün benim canım hiçbir şey yemek yemek istemiyor arkadaşlar. Dediğim gibi ne yemek yemek istiyorum. Hiç. Ben oruç tutmadığım için bir şeyler atıştırmıştım. O yüzden karnım tok. Şu dolaptan bir salça alayım. Azıcık salça katacağım. Güzel olur. Aa, dünden benim yemeğim de vardı. Bak şimdi aklıma geldi. Hmm. Onu da çıkarayım. Ee, salçayı şöyle alayım. Sulu köfte arkadaşlar. Yapmıştım, kaldı. Malum Ramazan ayı fazla tüketilmiyor. Patatesimi de bir açayım. Biraz daha pişsin. Ya da atsam mı? Hepsini mi atsam? Attım vallahi. Zaten ne vardı ki içinde?
Evet arkadaşlar, ezanımızı da dinledik. Ezan okunurken ettiğimiz dualarımızı Rabbim kabul etsin İnşallah. Arkadaşlar o ezan bana soruluyor. Burada okunmuyor arkadaşlar o ezan. O ezanı ben birçok videomda hep anlattım ama o videoma denk gelmediniz sanırsam. O ezan Türkiye'ye ait, Ankara'ya, benim memleketime. Görümcemin evinden, balkonundan çekmiştim. İ-, tarihi de baktım iki bin yirmi bir senesi.
on dokuz elli yedi.
iki bin efendim
on dokuz elli yedi.
on dokuz elli yedi.
elli yedi.
Tamam. iki bin on on, iki bin yirmi bir senesi pardon arkadaşlar. O zaman Türkiye'de çekmiştim ben o ezanı. Ve şu an e, Ramazan aylarında sürekli o ezanımızı paylaşıyorum ben. Böyle yemek videolarımda. Hani gurbette o ezanı paylaşarak gurbetteki takipçilerimiz için
Öyle hayatım.
ben tereyağı koyacağım birazcık.
Hmm.
Biraz anımsatayım istedim hani. Türkiye'nin tadını veremeyiz tabii ki ama bir nevi o ezanı paylaştıkça bana güzel yorumlar geliyor.
Allah ya.
Emine Allah razı olsun. Ezan sesi çok güzel. Hani iyi ki paylaştın, iyi ki koydun gibisine. O yüzden ben de böyle paylaşıyorum arkadaşlar. Sizlerden de Allah razı olsun. Destekleriniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Koyduğum tereyağıydı. Git içeri bu.
Alsın kız.
Ben birazcık tuz atayım.
Birazcık at.
Yumurta içeride salonda kaldı herhalde.
Hı.
Birazcık karabiber.
At.
Domatesin üzerine birazcık karabiber atayım.
Bunları ısıtalım mı? Günah.
Isıt. Yenilsin.
Günah.
Ya. İşte şey oluyor biliyor musun İbo? Bugün aldığım pide yine duruyor.
Olsun.
Yarın bayatlıyor. İşte bu.
Olsun. Ben ekmek olduğunu bilmiyordum.
Bu.
Günah.
Yo yo. Şimdi bak bugün bayat yeniliyor. Bugün aldığın taze yarına kalıyor. Yine bayatlıyor. Sizde de öyle oluyor mu arkadaşlar? İbo işten gelirken pide alıyor. Bana sormuyor. Bazen soruyor Emine alayım almayayım. Öyle alıp geliyor. Şimdi de evde bayat, yani bayat dediğim de dünden kalan arkadaşlar. Rabbim yine eksikliğini göstermesin.
Yani. Yani.
Erkan Davulcu'nun bir sözü var. O da benim çok hoşuma gidiyor. Allah Rabbim e, ekmeğimizle suyumuzu kesmesin diye.
Amin.
Çok hoşuma gidiyor dua. Amin. Evet bayat dedim ama dünkü ekmeğimiz, öyle söyleyeyim.
Yani günah. Çöpe atılmasın. Nimettir.
Evet. Onu diyor İbo diyor ki onu ısıtayım ben diyor.
Evet.
Bugün aldığı taze pide yine kalıyor.
Halbuki aldığımda çıtır çıtırdı.
İstiyorsan şey yap, bugün çıtır olanı ye.
Olur.
Bunu yarın da yersin. Ha içine bir de kaşar da koyuyor yani.
Eee. Isıtıyorum ya.
<laughs> İyi hadi yap yap tamam. O zaman yarın ekmek almayalım İbo.
Yarın ben diyecektim yarın ekmek almasın.
Kalıyor. Ya sen alıyorsun ekmekleri.
Sen aldırıyorsun.
Oh. İşte böyle arkadaşlar.
Salata yıkayayım mı?
Neyse bu çıtır ekmeklerimi yiyorum. Bunu da yarın ısıtırsın.
Yap yap ye.
No no, alles gut.
Çünkü menemen var ya.
Aynen.
Banıp yersin. Onu gene koy ekmekleri torbaya. Yarın yeriz. Ben şey yapmam, hani atmam.
Yok atma zaten, atılmasın diye zaten dedim ben.
Ya öyle bir aynen.
Günah.
Öyle amin.
Allah eksik.
Göstermesin. Öyle bir düşünce gelmesin aklına. Öyle ısıtıp yine tüketiriz.
Aynen.
Ama taze varken tazeyi ye.
Sen dedin diye.
Yani kadınlar haklıdır her zaman. Evet, İbo'yu da görelim.
Ben ekmek kırıntılarını toparlıyorum. Günah yere düşecek sonra.
Aynen. <laughs> To- dağıttığı gibi oraları yine topluyor.
Olsun. Bugün yoruldum ya.
Hayırdır. Acı mı olsun İbo bu?
Huh. Olsun.
Zambolo alek verir misin? Şimdi gene anlat ne diyeceğini.
Nerede o kız? Ay Allah'ım.
Buldun mu?
Buldum.
Çünkü biberler acı değildi.
Allah'ım tövbe tövbe. Nasıl düşüyorum ya?
Arkadaşlar şu var ya, o kadar güzel ki. Çok güzel acı bir e, yeter İbo.
Evet.
Yeter, çok acı olacak.
Yok la.
Yeter yeter.
Oldu.
Atayım mı cidden?
Vallahi atlayacaktım ama neyse.
Yeter yeter. Doğradığım biber de belki acıdır.
Acı değil deyince.
Ay ne bileyim.
Bunu karıştıramıyoruz azıcık.
Aa, kırılır. Daha yumuşadı yumuşadı.
Ne? Yumuşadı bak. Bak ha, bak ha. Şimdi bağır bana ha. Heh, bağıramıyorsun da değil mi? <laughs>
Bağırma değil çünkü yumuşadı o, sertleşmesi lazım.
Evet.
Yoksa şey oluyor, bu kırılıyor.
Üşüdüm.
Patates öyle devamlı karıştırılmıyor.
Bunları götüreyim mi içeri?
Götür. Bir de şey.
Bir şey istiyor musun yanına?
Evet, yumurta.
Yani. Oy. Ay al.
Evet. O ne?
Soğan.
Ben soğan koymadım menemene.
Tamam. İyi yaptın. Bugün Emine usulü yiyoruz.
Evet. Oh, bugün ben usulü.
Saat çok erken.
Çok mu erken? Çok erken dediğin de beş on dakika mı var?
elli
İbo erken değil, saat geldi, on dakika var.
elli yedi. Ee, on dakikada hemen o menemen çabuk olur.
Tamam olur. Yok yok, kaynatıyorum, altını kıstım ben onu.
Okey.
Hı, yumurtalar da geldi. Şu salatayı da keseyim.
Kes. Ha, salata aldıydım ben bugün herhalde. Ama
Yok, bu bizdeki. Önce evdekiler bitsin. Neredesiniz arkadaşlar? Benim elim niye çıkmıyor ya?
İbo da bir taraftan ne yapıyor biliyor musunuz?
<laughs>
Dur orayı da çeksin. Hı, bu tarafa doğru dön bakayım. Ha, gözükmüyormuş. Tabii ki soğan.
Bak. Soğan. Bir tane kesim sonra bunları hepsini keserim.
Kendine göre kes İbo. Ben yemeyeceğim bugün yemek.
Aa.
Hmm, canım istemiyor.
Yemin et.
Vallahi.
Umso mehr für mich.
Was? Nochmal? Yine mi telefon?
Hasan Çoban. Komşumuz bakalım.
Evet.
Selamünaleyküm. <laughs>
Salatalığı da doğradım.
Bunları niye koymadın içeri?
Ben mi?
Ne?
Bilmiyorum.
Sofrada. Allah kahretsin.
Evet. <clears throat> Şimdi bak güzel kızardı İbo.
Allah da cezanı da göstermiş şimdi. Koysana.
Sen içeriden getirdiklerini buraya biriktiriyorsun.
He.
Ähm, ich habe
Üstünde kapalı da.
Ja, ich weiß.
Sesini nicht aussprechen.
Soframızı da hazırlayalım inşallah. Menemenimizi de yapalım. Çayım zaten hazır. Patatesler kızarıyor. Köfte de, köfte yemeğim de ısındı. İstiyorsan zeytin peyniri de çıkartalım. Çıkaracağız mı?
Olur.
Olur ama melemenin yanına. Saat geldi değil mi?
Valla ta altı dakika var.
He iyi tamam. Tam da şey e, sıralamamız iyi oldu.
De açıkta yok bunlar.
Açıkta yok, ben kaldırıyorum zeytin peyniri. Kuruyor.
Hmm.
Ben çıkarırım, şey yapmayayım. Neyse arkadaşlar, bizler de videomuzu kapatalım. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Biz şu an iftara gidiyoruz inşallah. Soframızı kuracağız. Rabbim bugün de tuttuğumuz oruçlarımızı kabul etsin.
Tamam.
Dualarımızı, niyetlerimizi, namazlarımızı, ibadetlerimizi kabul etsin inşallah. Rabbim hepimizin kalbine, gönlüne göre versin.
Rabbim bizleri yemekle, açlıkla sınamasın, çoluk çocuğumuzla sınamasın, sağlığımızla sınamasın.
Evet.
Rabbim cemi cümlemizin inşallah şifasını versin.
Evet, şöyle hepsini.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.